Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yenilirsem oyundan çıkarım oynayacağız. Birinci bölüm olduğu için yenilsem bile çıkmayacağım. İkinde de olacak. Üçüncüde de öyle olacak. Aslında ben 11'deyim ama yine de öyle gözüküyor. Yine de biz başlamadan önce ben oynamıştım. Aslında arkadaşlar ben 11'deyim ama neyse onu demiştim değil mi? 2'deyim. Daha 4'e kadar gelmem gerekiyor. Yenilirsem ama oyun biter. Haberiniz olsun. Hadi gidelim. Bunu da geçtik. Ay en sevdiğim mor. Çok kısa sürdü. Hadi gidelim. Bak. 13'teyim. Aa, yandım. Üf, bir daha yapacağım maalesef. Aa, yine yandım. Ama ben kaç kere yenildim. Oyundan hala çıkmadım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ya da bay bay etmeyelim. Devam edelim. Kız burada kaldı. Sizler için geçeceğim bu bölümü. Ana hep ikincide yanıyorum ben. Kız da yanıyor ama o ikincide yanmıyor. Ben hep ikincide yanıyorum ya. Öf. Ya bıktım bu ikinciden. Oho, ölmedim. Uy, ölmedim. Kırmızı şey çarptım ama yine de ölmedim. Sizin için ölmedim. Şimdi devam ediyorum. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Hadi bu şimdi başlasın ölmek. Ama bu sefer bir yansam bile oyun bitiyor. Ya ama o kız gitmişti arkadaşlar, sayılmıyor. Onun arkasından
Sus ya!